Günaydın. Vlogu başlatıyorum. sekiz kırk beşte uçak. üç saat önceden gitmemiz lazım galiba. Şimdi bu bavulu aşağı indirelim ve babamı uyandıralım. Kombin çek. Uyuyor. <laughs> Günaydın gençler. O uyanamamış. Ama ben bomba gibiyim.
Şey, kilometreyi falan hesaplama yaptı ya.
Aynen ya. Kanka diyor ki işte oradan havaalanına elli kilometredir. Bu da elli dakika eder falan bir anda. <laughs> Neyse kanka bu benim kadar falan oldu. <laughs> Kankalar.
Kanka ne koydun o kadar? Kanka açıkçası dinliyoruz ama yargılamıyoruz.
Bilmiyorum. Çok da bir şey.
Bazı şeyleri sende vardır diye hiç almadım ya.
Kızlar yirmi iki kilo geldi bagajım. O yüzden şimdi ileriden bagaja koyacağım.
Koy. Ya tahmin etmiştim böyle bir mallık yapacağını bunu ya.
Ne düşünüyorsun?
Kanka hiç güzel şeyler düşünmüyorum. Senin yüzünden sürekli olaylarımız bir karmaşaya dönüyor. Farkında mısın bilmiyorum ama yani.
Evet arkadaşlar ben biraz e, şanssız bir kız oldum.
Abi niye orada okumadı acaba?
Aynen otomatik girişte benim pasaportumu okumadı. Polis merkezine yönlendirdi benim. <laughs> Ben dedim ki eyvah beni polisler alacak. Gideceğim buradan. Gidemeyeceğim.
Acıktın mı?
Evet.
<laughs> Her anımızı böyle çektik.
Kahvaltıdır. <laughs> Evet.
Oğlum ben vlog açılınca kendimi biraz şey hissediyorum.
Ne?
Konuşamıyorum niyeyse.
Yok ya konuşuyorsun bayağı. Çekinme. Onlar bizim arkadaşlarımız.
Kanka neden Rize vlogunu paylaşmadın mesela?
Kanka Rize vlogunu editleyemedim. Alanım dolmuştu. Sinirlerim bozuldu. Ve ben de sildim.
Sildin mi bir de? Buraya şort falan yapabiliyor musun?
Biz kahvaltı yapmaya geldik. Bu arada iki saatimiz var daha.
İyice kanka ben çok şaşırdım. Normalde vallahi hiç böyle olmuyor.
Şansım.
Bagajı verirken falan bayağı süre beklememiz lazım. Hiçbir şey yapmadık, ben anlamadım yani.
Allah Allah. Ama biliyorum diğer tarafta mesela çok sıra vardı mesela gerçekten.
Ama gerizekalı. İşte kanka onu anlamadım ya. O millet ma...
Uykum da açıldı yani benim.
Vallahi haklısın ama
Çekinimiz üçte ama biz...
nereye gittiğimizi falan söyledin mi kanka?
<laughs> Evet, evet. Evet.
Hacca.
Paris'e. Ha, Paris'e gidiyoruz bu arada. Söylemedim hani bilin diye.
on dokuz yıldır falan tanışıyoruz ve ilk defa bir planı yaptığımızı gördüm.
Aynen ve hani geçtik yani bilmiyorum garip geliyor şu an. Gideceğiz galiba.
Yani
Çünkü biz normalde plan yaparız hep ve o plan asla gerçekleşmez. Kış tatili, yaz tatili falan. Bu gerçekleşti kanka bilmiyorum. Ters zamanımıza geldi. <laughs> İki saat sonra görüşürüz uçağa binerken.
bence kimse sevmiyordur zaten.
Bunları koymayacağım, bipleyeceğim.
Biple o zaman.
Burada kimse yok.
Ben şöyle bir hostes düşeceğim ama.
Hostestir belki. <laughs> Bakın bu pasaport şeyi.
<laughs> Evet bu.
Bayağı komik. Dört saat sonra görüşürüz.
Bye.
Ben hiç uyuyamıyorum.
Oluyor. Evet arkadaşlar, uçaktan indik. Şu an pasaport sırasını bekliyoruz. Evet, gideceğim, diyeceğim ki bonjour. Ve beni sevecek. Daha çok sevecek. Millet.
Ya şöyle diyecek. Ben hayır.
Sen merhaba de. Onun bavulunu aldık da benimkisi yok hala. Ve bana bir sürü soru sordular bu arada. Arkadaşlar Uber'e bindik. İlk Uber'imiz bizi iptal etti. Çünkü sizi göremiyorum falan yazdım ve bir anda iptal oldu yazdı. Çok sinirlendim ona. Sonra ikinci. Bu adam çok tatlı. Geldi, arabadan indi bizi almaya. Bir de uğraştı, bekledi bizi bayağı bir. Biz bulamadık çünkü yeri. Geldi, bavullarımızı falan aldı, yerleştirdi. Çok tatlı biri. Gerçekten seni seviyoruz ama. <laughs> Neyse bakalım, otele gidiyoruz şu anda. Otel check-in'i üçte ama biz birde gidiyoruz.
Saat kaç abi? Saat de on bir elli sekiz.
Aynen. Ne yapacağız bilmiyorum.
Neyse bir şansımız var.
Bizi al almazlarsa kahvaltıya falan gideriz.
Aynen aynen.
Takılırız öyle. Bir şey bulabiliriz. Aa, kanka. Ee, şu an evi bulmaya çalışıyoruz. Bakın. Aa, çok güzel. Arkadaşlar neyse ki aynamız var burada. <laughs> Her yer ayna. Çok, çok güzel fit checkler yapılır burada. Neyse bir dakika. Şu an konumuz o değil. Bu bavullarla böyle kaldık. Asansör yok.
E, çok saçma değil mi? Asansörü bir üst kata niye koyarsın? Hani.
Aynen, Parisler böyle. Şey de duymuştum. Emily in Paris izleyenler. <laughs> Benim bilgiler bir şeyde okumuştum. Mesela üçüncü kat onlar için ikinci kat falanmış. O tarz şeyler dedim. Neyse şu anda bunları çıkaracağız taşıyıp.
Bu arada bir şey diyeceğim. Kadın da şifre mifre yazmadan bizim sayemizde girdi içeri. Fark ettim bilmiyorum da neyse.
Aynen bu arada. Merci beaucoup. <laughs> Bir şey diyeceğim bak. Sakın o bavulu üstüne düşme. Kanka çıkmaya çalışıyoruz. Neyse apartmandakiler bizi şikayet etmesin.
Nasıl sığacağız bunu?
Belki de Parisler bu kadar sesli değildir. Teker teker çık çıkacağız. Geç hadi.
Tamam o zaman ben çıkıyorum. Yukarıda görüşürüz. Kanka ya asansörde falan kalırız.
Second. Bilmiyorum, bir şey olmaz. Çok ihtimal bu arada. Kanka dikkat et.
Kalk kalk.
Tamam, second floor. Hadi bay bay.
Kanka gitti.
Kapısı da kapanmıyor. Nasıl bir asansör kanki? Apartmanımızın mimarisinin güzelliğine bakın hemen. Oradan gözüküyor musun?
Bismillah. Aa, kendisi kapanıyormuş. Az önce ben hani ittim onu. Selam. Resmen burada da ayna var. Şu anda benim influencerlık tavan seviyede olacak.
Ya kanka yalnız şöyle bir salaklık var burada.
Ha.
iki yüz yedinci kat aşağıda. <laughs> Bu olayı bile aşağı götüreceğiz.
Ya böyle saçmalık olabilir mi kanka? Nasıl bir kat sistemi? <laughs> Ama çok güzel bir yer değil mi ya?
Evet evet ben de çok beğendim.
Değil mi? Çok güzel. Neyse arkadaşlar biz bunları bir daha bir <laughs> aşağı indireceğiz ama.
Biz burada mıyız, aşağıda mıyız?
Bakayım ona bir aşağıdayız galiba. Burada. Evet. İkinci günden herkese merhaba. Metrodan indik. Buraları çekemedim. Bugün biraz soğuk harbi. Bugün Şanzelize'ye gidiyoruz. Şanzelize Caddesi.
Ve hala daha kahvaltı yapmadık.
Aynen ve saat iki bu arada. Ve hala kahvaltı falan yapmadık. Hemen gidip bir kahvaltı yapacağız. Biraz buraları gezeriz. Tada! Wow! Wow!
Ay bayıldım.
<gasps> Çok güzel. Pembe araba falan var. Hello. Şu an Adidas'tayız. Adidas'ı gezelim dedik. Çünkü Türkiye'de yokmuşçasına. Yemek yedik. Yemek yerimiz güzel değildi.
Aa kanka şu taşlı takıma bak.
Oh, acayip güzelmiş. Wow. Ama bu Türkiye'de de vardı. Neyse şöyle Adidas geziyoruz. Tam senlik bu arada. Al.
Evet o yüzden.
İleride giy yani bunu. Bir yerde yemek yedik ve tip vermediğimiz için bizi zorbaladı ve bizi restorana attı. <laughs> Türk gördük birkaç tane. Milli gururumuz yani. Makaron cennetine geldik. Hangisini alalım? Ama adam bize baktığı için bayağı gerildim yani.
Şey?
Neyse makaron seçeceğiz galiba. Kutuları falan da acayip tatlı değil mi? Şey, şeye benzemiyor mu?
Ay bize bakıyorlar ya.
Ay evet bayağı gerildim şu an.
Çok gerildim.
Kaçıyorum. <laughs> Kaçıyorum. Bunlar.
Biz buraya geldik. Burası yine kalabalıklığı azaldı, farkında mısın?
<laughs> Evet ağrımız düşük galiba. Bomboş etrafımız. Türk. Ee, bunlar Türk değil.
Bu Türkler biz de onların yanında Türkçe konuşuyoruz. Bize bu kadar tepki vermiyorlar. Biz abartı mı tepki veriyoruz acaba?
Yo onlar duysa verir tabii ki de.
Vermiyorlar işte.
<laughs> Evet, biz, bizim milli duygularımız çok fazla olduğu için Türk görünce ve konuşunca böyle oluyoruz. <gasps> Falan oluyoruz böyle birbirimize oluyor.
<laughs> Ay çocuk çok yakışıklıymış. Aşık oldum. Gülümsedi bu arada bana.
<laughs>
Yemin ediyorum.
Anladı çocuk, anladı.
Bengisu hala bize bir şey söylüyor bak.
Tamam, çok teşekkürler.
<laughs> Teşekkür ederiz.
Onu nasıl alıyoruz? Çok teşekkür ederiz.
Yok teşekkür ederiz.
Memnun olduk. Evet, acayip.
He. O nasıl oluyor kanka?
Kanka bence şeye gidelim.
Hı, okey tamam.
Arkadaşlar bakın ne oldu biliyor musunuz? Biz işte makarna seçiyorduk. Ben seni bir dakika. Neyse makarna seçiyorduk. Sonra Bengisu yanlışlıkla adama evet dedi. Sonra da e, ay yes yaptı. Sonra adam dedi ki aa Türkçe mi konuşuyorsunuz falan. Biz de aa dedik nerelisiniz falan filan. O da burada yaşıyormuş normalde ama Samsunluymuş.
Çok komik.
Siz neresiniz dedi.
Çok komik.
Biz dedik ki Rizeliyiz.
Rize
Dedi ki aa Karadeniz.
Var mı?
Neyse oha buradan duymaz herhalde. Ama bayağı tatlı bir çocuktu bence ya.
Evet ya, çok bizim şey Türk görünce sevinci yani biz böyle olduk.
Şaka mı?
<gasps> Falan olduk hani.
<laughs> Oğlum nasıl denk geldi lan? Bir anda yanlışlıkla evet dedin, adam şey oldu.
<laughs> Evet çok komik. İyi ki yanlış bir şey söylemedim. Yanlış bir şey söyleseydim ne yapardık? Rezil olurduk adama.
Vallahi.
Bir de hani söylüyordum. Ben yanlışlıkla şey falan demeye devam ettim işte. Ay çok komik yaptım böyle içimden. Sonra baktım neyse duymadı. Sen de duymadın galiba.
Ben de tam şey diyecektim. Adam şeyden bakıyordu ya hani katalogdan.
He. He.
Bence bunun ne şey olduğunu bilmiyor falan diyecektim. Allah'tan öyle bir şey dememişim.
Kanka iyi ki bir şey demedik ya. Hiç hiç aklıma gelmedi yani.
Evet.
Öyle yani. Neyse şimdi makarna aldık, ödüyoruz onu. Oraya geldik ve bayağı lüks bir Sephora. Wow yani. Durun göstereceğim. Bakın. Bayağı büyük.
Neyse.
E, aynen anlamadım yani.
Kanka niye bu kadar yükselttiler bu sesi?
Çok büyük burası ve çok kalabalık ve club oldu bir anda. O yüzden biz buradan after'a geçiyoruz.
Peki
Herhalde biri Taylor fanı.
galiba.
<laughs> Hani başka bir açıklaması olamaz. Delirdi adam hani.
E, Taylor şu an konser verse bu kadar ses çıkardı zaten.
Girlfriend, oh my god. Adam ne söyledi gördün mü?
Evet.
Öleceğim. Bu ne? Bilerek mi yaptılar?
Şey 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 şey.
Kanka ne oluyor? Bir, bir anda herkes <laughs> karşılama timi diye. Aa! Bence bunlar bir kutlama falan yapıyor.
Bunlar ne yapıyor acaba?
<laughs> Kız bizim girişimizi çıkışımızı kutluyorlar. Bir girişimizi aldı bir de çıkışımızı. Başlatmamışım. Neyse aynı şeyi yapıyorum şimdi. <gasps> Bu ne kanka? Kaf <laughs> Kafamda kuş yuvası taşı. Sephora'dan çıktık yürüyoruz. Bakınız. Kocaman bir Five Guys var.
Evet gördüm bu arada.
Karşıda. Görmedik sanmayın. Biz bir A V M'ye geldik. Yani, ah ne oluyor lan?
Yanlışlıkla gösteriye denk geldik. Ya kanka en öndeydik. Keşke buraya gelmeseydik ya.
Aynen ya.
Brightest dreams up, lights up every slice up the fruitcake. It's time we hum some tinsel,
Bunu kim giymiş kanki? Bir kadın kendisi giydiyse okeydi yani. Onun dışında niye bakıyoruz buna? Neyse gösteri bitti, biz gider.
Vlog mu?
Evet.
Tamam. Merhaba arkadaşlar. Şu an ee, Paris'in en ünlü antrikotunu yemeye geldik. Ben etten nefret ederim bu arada. Yine de geldim. Bir de bir sıra bekliyoruz. Bir dakika, şu an elli iki geçiyor. Burası altı buçukta mı açılıyordu?
Evet.
altı buçukta açılıyor. Ve şu an mal gibi bekliyoruz. Soğukta. Bu eksi dört.
Evet. Ve şu an hani beş kırk olmasına rağmen sıra bayağı var. Ama hani yapacak hiçbir şey olmadığı için biz de sıra bekliyoruz.
Bakın diyor.
Aynen diyor, çektim mi size? Bayağı güzeldi. Ve burası o kadar güzel ki.
Evet.
Böyle her yere baka kaldık. Böyle böyle izledik. Şey sıraya bakar mısınız? Ay İlayda dondu gerçekten. <gasps> Kanka. Şu anda e, ilerledik biraz. Açıldı yani artık nihayet. Bakın içerisi.
Ay bu arada bayağı yaklaştık. Kanka bu arada bayağı öndeyiz şu anda. Bak kapı şurada.
Aa evet, bayağı öndeyiz, gelmişiz. Evet arkadaşlar, girdik. Ee, ilk önce salatamız geldi. Fix menüsü var bunun. Böyle de ekmeğimiz ve İlayda. O da bir meal'dır. Evet, tadına bak hemen. Nasıl?
Acı lan.
Harbi mi?
Arkadaşlar yanımızda bir yani garson var. Perihan Savaş'ın aynısı.
Ay ama ayıp. Kadını mı çekeceğim?
Kanka bir şey olmaz, dur bekle, ben bir Perihan Savaş'ı göstermek istiyorum. Bu kadın bu arada.
Buna benziyormuş. Kadını göster göstersem göstereceğim de kadın nerede bilmiyorum.
Aynı.
Kadın nerede kanka?
Daha demin arkamdan geçti kanka. Kanka Erol'un sana selamı var.
He? <laughs> Ya kanka ya. Ben de yani dedim ki biz... Gençler. Ben de bir anda kamerayı açtım. Unutuyorum çekmeyi. Ama şu anda sonsuz.
Kanka sağa devam et.
Sonsuzluktan yukarı çıkıyoruz galiba. <laughs> Şu an
Ben dedim ki asansör varsa demek ki çok kat dedim. Değil mi? Kanka daha deniyorlar mı Allah aşkına söyle.
çok küçüğüm şu an. Evet. Katlarca. Ee, çıkışta ticket kontrolü yaptılar. Normalde aldığın ticket'ı göstermen lazım galiba.
Ve asla yapmıyorlardı.
Aynen hani burada polis vardı. İleride kaldı, kaybetmiş ticket'ını.
Ben biletimi unutmuşum. Bir yerde düştü galiba, anlayamadım. Çok korktum.
Aynen. Ay bakın. Çok tatlı. Böyle bir yere geldik. Wow. Bakın. Güzel güzel evler var. Başladım mı lan?
Hı?
Yine video çekiyorum.
Şu an şeydeyiz. Ne bu? Neydi bunun adı?
Finiküler.
Ne? Finiküler mi?
Finiküler. Finiküler.
Finiküler diye bir şey, saçma sapan bir şeydeyiz şu anda. Öyle yukarıya doğru gidiyoruz. Saat üç oldu neredeyse. Hala kahvaltı yapmadık.
Aynen. Of niye böyle uyuyoruz biz ya?
Ama dün çok yoruldum.
Böyle yukarı çıkıyoruz.
Ay kanka iyi ki merdivenden çıkmamışız.
Yok canım.
Ha bakın.
Aa, geldik galiba. <laughs> Şu finikilere seksen lira verdik.
Yok lan.
iki euro.
altmış verdik.
Ya ben vlog çekmeyi unutuyorum. <laughs> Biz metrodan indik. Ondan sonra işte biraz yürüdük. Aşk duvarı. <laughs> Wall of Love'a gittik. Biraz bir baktık hani öğrendik falan. Sonra finikülere bindik ve Montmartre'deyiz.
Aa, bu neymiş, buna da bir
Ay bayağı güzel. Aa, bak kilit var.
Evet. Ay ne güzel ya.
İşte. Şuraya bir kilit asamadık be. Buraya bir kilit asamadık ya, yazıklar olsun bize.
Aa bak bize kilit veriyor.
Ay yok sağ ol.
No thank you. Neyi yapacağız? Sanki ikimizin ismini yazıp mı koyacağız ya?
Neyse bakın. Manzara diye ben. Böyle bir yerdeyiz. Ve burada herkes burada, anlamadım onu. Aa, bu Emily in Paris'teki yer ya. Evet, yemek yerine geldik ve yüz saat karar veremedik. Burada çok garip garip şeyler var. Anlayamıyoruz.
Anladım.
Neyse geldik ama yemeklerimizi bekliyoruz. Evet, çıktık işte, yürüyoruz şu anda. Bizim hani ye- akşam yemeği saat dört oldu. Kahvaltı yaptık daha yeni.
Evet ya. Biraz uzun kaldık orada.
Böyle geziyoruz şimdi bakalım.
Hiçbir rotamız yok ama kafamıza göre yine yürüyeceğiz.
Ha, photobooth'cuya gideceğiz.
Aa evet, ona kesin gidelim.
Aynen. Şimdi photobooth'a geldik. Aynen. Sıradayız yine.
Yine ve yine ve yine.
Aynen, yine bakın bayağı bir sıra var.
Kızlar size bir sorum var. Şimdi benim saçlarım normalde kahverengi yani. Ama hep hep saçımı sarıya boyuyorum. Allah Allah kanka. Sizce hangi renk yapmalıyım ya? Kanka saçım kalmadı. Çok moralim bozuluyor ya.
Ya.
Ya da bana iyi bir kuaför falan bir şey önerin ya. Neyse parası vereceğim.
Bence topar, <laughs> toparlanması için kahve boyatsın diyenler.
Sonra yazın tekrar mı sarı yapayım?
Ya aynen, olmadı bakarsın ama biraz toparlasın. Bir de güzel böyle bakım ürünleri kullanırsam. Dudağım yakmaya başladı. Seni yakmaya başladı mı?
Hayır.
Ben
Bence sallıyorsun yani. Ben hiç hiçbir his hissetmiyorum şu anda.
susacağım. Ya benim vlogtaki şeylik şaka mı?
En son nerede kaldığımızı hatırlamıyoruz ama şey yaptık. Ama nereden itibaren anlatacağız ki? Yemek yedik falan işte. Moulin Rouge'a gittik.
Ay yemek yemek yerken yemek yerken çektik mi? Aynen, hiçbir şey çekmedim ya. Aklıma gelmiyor yani. O kadar eğleniyoruz ki.
En son fotoğraf şeyinde sıra bekliyor olabilir miyiz ya? Sanki orada bir çektik diye hatırlıyorum ama.
Evet, fotoğraf falan çekildik işte. Sonra işte yemek yemeye geldik buraya. Bir İtalyan restoranına geldik. Ee, Pinky Mama diye. Çok güzel bir yer bu arada. Ama işte daha güzel yerleri de vardı galiba içeride. Oraları pek göremedik. Bizi bir yere oturttular. Şimdi metroya doğru yürüyoruz.
Yes.
Evimize gideceğiz.
Eve gideceğiz. Sonra da bir dışarı çıkmayı planlıyoruz ama bakalım.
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 Planlıyoruz şu anlık.
Yani aynen.
Nereye gideriz bilmiyorum.
Zaten yağmur yağmaya başladı. Çiseliyor yine.
Yine.
Ee, kimse haber vermedi bize yağmur yağacağına dair.
Yani bu yemeğimiz fena değildi hani.
Yani makarna.
Aynen makarna yedik. Sanki bir wow olmadık.
Hatta.
Bilemedim.
Aynen. Ay bu arada videonda işte wow olamadık falan diyoruz ya, biri dalga geçmiş bize, gördün mü onu?
Evet.
<laughs>
<laughs>
Neyse hadi bye.
Hadi biz metroya.
Hadi git. Merhaba arkadaşlar.
Günaydın. Biz yine yollardayız. Bu sefer Angelina'ya gidiyoruz.
Şimdi kahvaltı yapmaya gidiyoruz. Baya. Ya arkadaşlar bakın, bugün bizi dokuzda uyandırdı ve normalde yedide falan uyandıracaktı yani. Neyse ondan sonra ve evden çıkışımız kaç oldu biliyor musunuz? Şu an saat on iki. Ya on iki.
Evet, Angelina'ya geldik. Kahvaltı söyledik. Ve şu an bekliyoruz.
Evet.
Orange juice'larımız geldi. Burada şöyle bir şey var. Genel bir breakfast şeyi oluyor. Ve o breakfast'ın içinde hem mesela tea veya coffee seçebiliyorsun. Ya da ay, tea ya da coffee seçiyorsun. Yanında da hep bir o juice seçiyorsun mesela. İkisini birden getiriyorlar. Şimdi mesela juice'larımızı getirdiler. Yanına da bir hot chocolate söyledik. Onları da getirecekler mesela. Onu anlayamadık. Kruvasanlarımız geldi. Chocolate falan. Ay çok güzel.
Ama bizi çok yere, çok kötü yere oturttular bayağı.
Evet.
Biz böyle içeride ışık mışık çok güzel bir yer var. Biz oturdukları yere bak kanka.
Bir hep bizden önce girenleri nereye aldı?
Ay evet.
Bak gıcık oldum. Onları daha iyi yere aldılarsa.
Aa bizim kız şurada oturuyor bu arada.
Önemli.
Leandro.
Garson ileride ölene kadar. <laughs> Alaka. Yazık, kahvaltımız bitti. Çok kötüyüm. Üç tane kruvasan yedim.
Roberto.
Üstüne şu on tane yumurtadan yapılmış omleti yedim.
Ve ve ve
Üstüne sıcak çikolata içtim. İkincisi ben bu küçük e, jamleri yanıma almak istiyorum. <laughs> Ama ileride beni zorbalıyor. Benim içimdeki şeyi görüyor musunuz? Yanıma almak istiyorum. Ay şu bize bak. Yok, yok. Neyse soracağım garsona geldiğinde diyeceğim. Can we take this yapacağım.
Oldu.
Utanmazca sonuçta görmeyecekler bir daha. Alacağım. Alacağım onları alacağım eve götüreceğim. Mecbur. Öyle yani. Şimdi kalkacağız ama yeter yedik. Ölüyorum şu an çok. Öyle yani. Arkadaşlar biz Angelina'dan çıktık. Ee, ve sonra şarjımız yirmi ikimizin de ve powerbank'i şarja koymuştum. Şarj olmamış. Telefonumu şarj etmedi. İkimizin şarj olmadığı için eve geri dönüyoruz.
Maalesef.
Şu telefonumuzu biraz şarj edip bir daha çıkacağız. Bu arada hediyelik şey aldım. Bu arada size hemen güncelliyorum. Angelina'daki o reçelleri aldım. Çaldım yani. <laughs> Neyse bu metro işini falan da bayağı çözdük bu arada. Bayağı kolay halloluyormuş. Ya beşinci çıkış diyor kanka. Beşinci çıkış yok ya. Evden çıktık ve şu anda yine biraz da gezineceğiz. Sonra Christmas Market'e gireceğiz. Bakın böyle bir yere geldik.
Burada sandalyeler falan... He, bir şey diyeceğim, şu, şunu şey mi? Ee, direkt direkt atmıyoruz değil mi?
Hayır kanka, o Roma'da.
Evet.
Bir şey bir şey yokmuş burada hani.
Aynen, boşuna gelmişiz. Hani sadece böyle yalandan bir Christmas tree'ler var. Bir de şu icat var.
O ne lan?
Kapalı muhafaza etmeniz gerekmektedir.
Arkadaşlar bizim döndüğümüzü biliyor musunuz peki?
Teşekkür ederiz. Please remain seated with your seatbelts unfastened.
Bitch Five izleyerek şu anda Paris'i terk ediyoruz.
Mobile switched off.
Ne düşünüyorsun?
Bayağı üzgünüm.
Smoking and use of lavatories are not permitted.
Keşke birazcık daha kalsaydık diyorum. Bir ara pasaportları falan yırtacaktık bayağı yani.
Thank you.
Kalacaktık buralarda ama.
Ha, dün hiçbir şey çekemedik ya. Eyfel'e falan gittik. Yani en önemli yeri çekemedik.
Ay evet. Hiçbir şey çekmedik ki zaten.
Dün hiçbir şey çekmedik. Alanımız sıfırdı. Şarjımız sıfır. Zaten şarj etmek için eve geri döndük. Yani böyle bir saçmalık yaptık.
Oraları anlattık sanki ama ya.
Bilmiyorum. Aynen galiba anlattık oraları. Sonra işte ondan sonra Eyfel'e gittik ama şarjımız yine yoktu. Ve şu an alanım hala yok. O yüzden biraz kısa keseceğim. dört saat sonra Türkiye'de görüşürüz.
Dönüyoruz maalesef.
Görüşürüz.